Merhaba arkadaşlar, Metro 2033 serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dayı bir mevzular var ama ne mevzuları var bilmiyorum, başa döndük. Ulan adam lavuk arkamda oğlum, indirsene de şunu. Hadi be kardeşim, ne oluyor ya? Yine aynı senaryo mu? Benim adım Erşan Kuneri abi. Aynen, Erşan Kuneri. Dayı yine yuvarladı onu. Ananı. Oğlum kaçacağız mı? Tuştura mı basayım? Ne yaptı? Kafayı kopardı, bize bir şey yaptı. Hadi gel bak. Ananı satayım. Kim geldi? Yürü be. Elektrik reis geldi, kurtardı bizi be. Abi gidelim. Abi gidelim. Non-stop. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Ya abi mermi bitiyor hemen, ben ne yapayım ki? Hayır, kaçacağız artık, yapacak bir şey yok. Oğlum nereye gideceğiz ya? Nereye gideceğiz ya? Kim oğlum? Ya ben vurunca niye ölmüyorsun abi sen ya? Hadi babuş gidelim artık ya.
Tamam git de bulalım. Nereye gideceğiz emmi? Gitsene amına koyayım. Kulesine mulesine sıçacağım şimdi. Zaten boku yedi ortalık. Geç abi.
All right to the top.
Bence de normal kardeşim. Buraya nasıl tırmanacağız? Hadi anlat bakalım.
Okay, I have an idea. Climb on top of the elevator. We will try to unlock the counterweight stop.
Denge tıkacı neymiş lan? Oğlum yardım etsene adama.
Come on, sugar!
Ananı satayım.
Me, they said it will work for
Oğlum o ne öyle ciddi ciddi.
Brace yourself, it's a little bit rough.
Ciddi ciddi yukarıya fırlıyoruz lan. Ananı satayım. Oğlum artıyorum, tutun lan. Dayı fren yok mu? Ananı sik. Ananı sik. Öldük mü? Uf, şehre bak lan. Çok iyi ama öleceğiz.
We'll be
Hedef bulutlarla kaplı. Neredeyim oğlum? Görüş açım yok.
Right, now we need a way to get you up here.
Nereden bir yol bulayım oğlum? Vallahi gidiyorum. Şerefsiz peşimden mi geliyor? Kapı kilitli. Hoş ne lan? Hoşla yaratık kaçar mı amına koyayım?
Hah, geldim dayı yanına.
We just landed some demons off. Still going up.
Aynen kardeş. Oğlum bu ne?
Shoot, Artyom! Shoot! Shoot!
Dayı ne oldu sana ya? Ulan mermi de bitti, her şeyi bitti anasını satayım ya. Bu ne, Türk filmine döndü amına koyayım.
Come on, woman. I've been wounded. You keep in touch with Artyom.
Bok yedik.
Amazing when there was any good here, Artyom.
Bulutlar çok yoğun. Oğlum ne olmuş burada, mutant mı var? Şuradan gideceğiz büyük ihtimal. İnşallah kardeş. Elimden geleni yapacağım. Eğer ölmez sağ kalırsak kardeşim. Buradan kurtulunca. Alan şurada merdiven varmış ya. Ananı satayım. No, lan. Lan amına koyayım. Öleceğiz. Oğlum merdiveni daha yeni gördük. Hızlıca E tuşuna bas. Oğlum Artyom dikkatli çık. Anamız ağlar burada yeminle ha. Yok ebesinin amı Turgay. Eşekle arının çiftleşmesiyle oluşmuş. Ulan her yere ray mı ya? Keşke kaydetmeseydi. Kim o lan? Hiçbir yere gelmiyoruz kardeşim. Bizi ele geçiremezsiniz. İşte arkadaşlar burada artık yalnızım kısmımı yapmalıyım. İş üstünde kimsem yardım kimsem yok. Karadereli'nin kaderi benim ellerimde.
Peki onlar da sınıyor. Arkadaşlar son lazer bükücü burada vefat etti kardeşim. Şöyle gideceğiz. Şuradan şöyle yukarı döneceğiz. Fener niye yanıyor bilmiyorum ama kardeşim önümüze kimse çıkmasın amına koyayım derken aşağıya düştük. Ananı sikeyim. Oğlum doğru mu gidiyoruz acaba? Oğlum olsun. Bak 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 puşta bak bak puşt beni takip ediyor. Vallahi tek bir bıçağımız var. Kule ve yönlendirme sistemini kur. İnşallah kuracağız dayı. Hadi kart ananı satayım. Hızlı C'ye bassam olur mu? Ananı Kardeşim bu yolda çekilen çile kutsal. Ananı Ananı Biz ne yapıyoruz kardeşim? Neredeyiz, kiminleyiz? Hadi şuraya bir çık bey ya. Buraya ne yaptınız oğlum? Buraya bomba mı attınız Allah'ın cezaları, ne yaptınız? Oğlum bizi kimse durduramaz. Dur şunun işini. Artıyorum, uyan kardeşim. Uyan kardeşim. Stay with me. Nerede dayı? Aha. Mutlak sona yaklaşıyoruz. Babanın oğlu Kemal lazer güdümünü kuruyorum be kardeşim. Hadi bakalım bu neymiş çok merak ediyorum. Ananız orada ne var?
Artyom, the signal is just perfect. Hold on for just one more minute and we'll get them.
Kimse bizi durduramaz oğlum. Lan. Oğlum bu ne? Artyom geri gel kardeşim Artyom. Hızlıca E'ye basıyorum. Kimse kimseyi yok edemez kardeş. Hadi lan bas şu ateş et be. Aha. Boku yedik. Kalk kardeşim. Kapalı. Dön.
Uçurum dön. Uçurumun kenarında. Uçurum. Dön. Siktir, oraya değil artıyor. Artıyorum oraya değil oğlum. Aha. Uyan lan uyan. Wake up lan. Ananı sikeyim, az daha uçuyordu kaş. Hadi Artyom oğlum. Sen yaparsın oğlum. Oğlum. Kayış Dağı'ndan adamlar geldi be kardeşim. Sen yaparsın ya. O gittiğimiz yol yol değil ama. Kimi durduracaklar oğlum? Yok yok, oraya değil. Aynen. Oğlum kimse benim işimi bitiremez ha. O bizim işimizi bitiremez kardeşim. Hadi be kardeşim. Sizi yok edeceğim tabi lan. Hadi Artyom oğlum. Hadi Artyom oğlum. Düştüm mü aşağıya yine? Aha. Ne oldu? Ne oldu? Gidiyoruz kardeşim dikenlerin üstünde. Kardeşim. Gelme lan. Gelme o karıyın amına. Ananı sikeyim, arkasından yıkıla yıkıla geliyor amına koyayım la. La bu nerenin çocuğu la amına koyayım la. La bu nerenin çocuğu la. Kaç amına koyayım la.
La kaçla. Ya kandırdım oğlum. Kandırdım oğlum. Kardeşim gel bir bitir bakalım bizi. Hadi gel bir bitir be. Merakla bekliyoruz. Merakla bekliyoruz. Ananı satayım, ne oldu? Bas. Ana. Bu kim lan? Eğer tavırları düşmancaysa öldür diyor. Kime izin vermiyorlar dayı? Doldur kardeş. Bu halkım için. Oğlum o ben miyim lan? Kendi kendimi mi vurdum? Ulan kendi kendimize vurduk ya, görüyor musun? Kardeşim füzeler yola çıktı da. 3 saattir ben adamla savaşıyorum. 2 dakika 2 dakika dedin, 3 saat sürdü lan. Hani nerede füzeler? Hani abi? Ananı satayım. Vututu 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 tut geliyor harbiden. Oo, füzeler dans ederek geliyor lan. Ananı satayım be. Selam Artyom. Artyom yakışıklı bir kardeşimiz. Vay be, ülkeyi kurtardık. Şehri kurtardık kardeşim. Şimdi yerle bir bu şehrin yolu. Ulan her şey bunun içinde ha. Vay be. Ne günler gördük reis. Aynen kardeş. Bu kuleye çıkmak çok önemliydi. Ne canlar verdik amına. Ne canlar verdik. Ne adamlar öldürdük. Maymunlarla güreştik. Hey yavrum hey be. Acısıyla tatlısıyla oyunun sonuna geldik. Cidden bu son muydu ya? Kardeşim bu son değil. Bu yeni bir başlangıç.
Ah siktir, bu bizi üzer, harbiden bitmiş. Arkadaşlar güzel bir oyunun daha sonuna geldik. Bir sonraki oyunun aynı oyunun serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, gidiyorum ben. Rı rı rı. Rı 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 rı. Rı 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 rı. Rı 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 rı.